Akran zorbalığı bir öğrencinin başka bir öğrenciye karşı kasıtlı ve tekrarlayıcı olarak sözel, fiziksel, duygusal, dijital yollarla zarar verme eğilimidir. Biz buna akran zorbalığı diyoruz. Burada önemli olan bir güç dengesizliğidir. Yani zorbalık yapan öğrenci kendini güçlü hissederken zorbalığa uğrayan öğrenci ise kendini mağdur hisseder ve hakkını savunmakta zorlanır. Genelde zorbalığı yapan çocuklar kendi yaşadıkları öfkelerini, güvensizliklerini ya da kendi gördükleri şiddeti başkalarına yansıtma eğilimindedirler. Sen de kendini savun, o ne yapıyorsa sen de aynı şekilde davran gibi nasihatler vermek sorunu çözmek yerine daha da karmaşık hale getirebiliyor. O yüzden ebeveynlerin bunları yapmaması çok önemli. Yani onları eleştirmeden, suçlamadan, yargılayıcı olmadan dinlemeleri ve okulla işbirliği içerisinde olmaları bizim için önemli. Ve bir çocuğun hakları nelerdir? Çocuk haklarını nasıl korumalı? Bir çocuk hakları ihlal edildiğinde kimlerden yardım almalı gibi konularda onlara bilgi vermek. Kısaca toparlayacak olursak hani zorbalığı önlemenin en önemli yolu çocuklarımızı dinlemeliyiz. Onları eleştirmeden, yargılamadan kendilerini ifade etmelerine bir ortam tanımalıyız. Onları duygusal olarak desteklemeliyiz. Zorbalığı önlemenin en önemli yolu çocuklarımızla öncelikle evde, sonrasında da okulda güvenli ilişkiler kurmaktan geçer.